CNBC ekranlarındasınız. İş Dünyası'yla karşınızdayız. Konuğumuz 70 yılı tamamlayan, yaklaşık 6000 çalışanıyla birçok farklı sektörde faaliyet gösteren Türk ekonomisinin güçlü holdinglerinden Alarko Holding'in yönetim kurulu üyesi ve Leyla Alaton bizlerle birlikte bizlere eşlik ediyor. Leyla Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk.
Güzel enerjinizle günümüzü aydınlattınız.
Teşekkür ederim.
Bugün konuşacağımız birçok konu var.
Çok teşekkür ederim.
Yoğun gündem var. Ekonomi dünyası özellikle Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyor. Bir yandan sıcak başlıkları yakından takip ediyoruz. Diğer yandan aslında sizin gibi köklü şirketlerin, holdinglerin sırrını da merak ediyoruz. 70 yıl dedik. Hatta 70. yılı kutladınız. Yarım asırı devirdiniz. Üzerine bir 20 yıl daha gittiniz. Bunun formülü nedir?
Sevgili Şafak, 70 yıl hakikaten dile kolay. Yani düşününce ne büyük bir başarı olduğunu insan anlıyor. Ve onu kutlarken daha çok anladık bunun kolay bir şey olmadığını. Bir de istatistiklere bakınca hakikaten çok az bir oran ikinci, üçüncü nesle geçebiliyor. Bizim kurucularımızın değerleri üstüne bina oldu bu şirket, şirketler topluluğu ve hakikaten o değerlerden hiçbir zaman taviz vermedik ve şirketin DNA'sına yerleştiği için bu değerler, kurumsallaşmakla ilgili değerler çok daha bütün şoklara dayanıklı bir şirket haline geldi. Yani hatta dün akşam bir holding ve diğer topluluklardan gelen üst kademenin olduğu bir yılbaşı kutlama gecemiz vardı. Orada 30 sene, 35 sene çalışanlar, tabii her sene ödül veriyoruz. Onlara tekrar teşekkür ediyoruz emeklerinden dolayı. Öyle bir gecemiz de oldu. Orada da gündeme getirdim. Yani bunun farkındalığında olmak lazım. Nelerden geçti bu şirket, kimlerin hayatına dokundu, ne tür ilhamlar verdi, ne tür sektörleri yolunu açtı. Şu anda en son tarıma girdiğimiz gibi birçok diğer şirkete ilham olduğunun farkındayız. Çünkü onlar da girmeye başlıyorlar. Biz hakikaten veya otelcilikte çizgiyi ne kadar yukarı taşıdığımız malum, Hillside'la biliyorsunuz. Yani Parasal değil, bir ülke ekonomisine, ülkedeki değerlere ve çıtaya da verdiğiniz katkı önemli diye düşünüyorum. Biz bundan hiç taviz vermedik. Yani paydaşlarımıza, hissedarlarımıza her zaman onlara saygılı ve şey davrandık, adil davrandık ve şirketin devamlılığını, çalışanlarımızın devamlılığını ön planda tuttuk ve tutmaya devam ediyoruz. Zannediyorum 70 yılın formülü bu. Şimdi 3. nesil de devreye girmiş durumda hissedar olarak, ana hissedar olarak çocuklarımıza yavaş yavaş sorumluluklarımızı devretmeye hazırız. En azından ben çok hazırım. Başka yapacak çok şey var çünkü hayatta. Onun için bu prensipler, bu değerler o kadar sağlam ki çok daha uzun seneler Alarko'nun adının yaşayacağını düşünüyorum. Ama kurucuları sayesinde onların o en baştan binanın temeli gibi o kadar sağlam ki üstü kolay kolay şoklardan etkilenmiyor diyelim. Japonya'daki binalar gibi.
<laughs> Leyla Hanım, şimdi dün de aslında hep bir arada olduğunuz için şunu da sormak isterim. Biraz çalışan gözünden de bakmakta fayda var. Bir kere en uzun çalışan kimdi? Kaç yılı tamamladı şirkette ve onların da tabii bağlılığı da çok farklı oluyor. Onların gözünden de baktığınızı aslında ben de biliyorum sohbetlerimizden yola çıkarak ama bir de o çerçeveden yorumunuzu rica edebilir miyim?
Dün kendi şoförüme 20. yıl ödülünü takdim ettim. Hayatımda çok önemli bir yeri var. Her çalışanımızın öyle kendine göre katkısı var. Ayhan Yavrucu Bey eski CEO'muz, 45 senelik, zaten daha 3 sene oldu emekli olalı. Yani Alarko'nun bir vücut gibi, bir böbrek ya uyuyor ya uymuyor. Yani ilk 2 senede ya vücuda uyum sağlıyor ve kalıyor hayat boyu neredeyse, yahut da vücut onu atıyor diyelim. Yani ikisi de birbirine uyum sağlayamıyor. Ama zannediyorum bizde uyum sağlayan organlar çok fazla. Çünkü bu prensipler o kadar belirgin ki ya buna uyarsın yahut da burada burası bu vücut sana göre değil gibi bir duruşumuz var. Çalışanlarımızı çok önemsiyoruz ve biz sadece bir onay merciiz. Yani bizde kararlar aşağıda alınır, yukarı gelir, biz hissedar olarak sadece onlara onay veririz. Bu işe para koyacak mıyız, koymayacak mıyız diye. Aşağısı karar verir, arkadaşlar karar verir. Bizim prensiplerimiz böyledir. Hiçbir şeyi empoze etmeyiz, hiçbir şeyi zorla yaptırmayız ve çok büyük sorumluluklar veririz yönetici kadrosuna.
Peki şimdi burada üçüncü nesilden de söz ettiniz. Yani Türkiye'de aile şirketlerine baktığımızda çoğu zaman dağılma noktasına geldiklerini de görebiliyoruz. Yeni kurulan şirketlerin bazen uzun ömürlü olmadıklarını da görüyoruz. Yani dünya ile kıyasladığımızda peki sizin de biraz dışınıza çıktığımızda işte aile şirketlerini ya da işte yarım asırı devirmiş şirketlerin o kadar zamandan sonra dağılmaya, bozulmaya gitmesinin ana sebebi nedir ve biz burada neler yapmamız gerekiyor?
Bizim kurucularımız sanırım halka açarak zaten ilk adımı attılar. Yani beğenmedin mi şirketi? Sat hisseni, çık buradan git. İstiyorsan git Bahamas'ta yaşa gibi bir prensiple en azından orada büyük bir tedbir aldılar diye düşünüyorum. Yani bir şirketin halka açık olması birinci koruma kılıfı diyelim. O çok önemli. Yani halka açık olması, bağımsız yönetim kurulu üyelerinin olması, hissedarların hisselerini satıp çıkabilme serbestileri olması, bunlar çok daha olayı kolaylaştırıyor. Hem çıkmak için hem devam edip etmemek için karar vermek için bunlar çok önemli. Ben yabancılarla veya ortaklıkları da önemsiyorum. Yani stratejik ortaklıklarda da çok daha hissi olayların dışına çıkıyor. Yani sadece mantık, hesap, kitap, sayısal ve piyasa dinamiklerine odaklanıyorsunuz. Zannediyorum Türkiye'deki şirketler yurt dışı ortaklıkları yaptıkça daha dayanıklı olacaklar diye düşünüyorum. Yani daha aile ve işte hissi kararların azalacağını düşünüyorum. Yani oradan büyük bir dayanıklılık kazanacaklarını düşünüyorum ve öyle de olmalı. Şirketler insan hayatıyla, insan kaprisiyle, aile dinamikleriyle paralel gitmemeli. Çünkü çok büyük bir sorumluluk. Bu kadar ailenin hayatına dokunuyor olmanız, bu kadar kişiyi istihdam ediyor olmanız, onlar bu kaprislerle dağılmamalı. Ve şirketler çok büyük emeklerle, çok büyük zorluklarla bir yere geliyor. Sürdürülebilir olmak çok önemli. Biz buna son derece önemsiyoruz. Zaten ilk sürdürülebilirlik raporunu çıkaran şirketiz diye biliyorum. Bunlar çok çok önemli. Çok değerli. Bu prensiplere vakıf olmak, buna inatla burada durmak ve bunu önemsemek ve birinci plana almak.
Peki rapordan bahsettiniz. Alarko'nun sürdürülebilirlik stratejisi nedir? Burada özellikle önümüzdeki 2030 yılına da büyük atıflarda bulunuluyor. Özellikle dünya içinde bir dönüşüm yılı, bir kırılma, özellikle işte iklim değişikliği, sürdürülebilirlik, yeşil enerji gibi birçok başlık söz konusu ki en son COP29'u yakından takip etmiştik. Her ne kadar tam anlamıyla bir oradan sonuç çıkmasa da 2030 yılına da oradan da büyük atıflar gelmişti. Sizin bu noktada görüşünüzü rica edeceğim. Nasıl bir stratejiniz var?
Yani bu gündemdeki konular Şafak Hanım, inanır mısınız bizim 50 senelik mission statement denilen, yani şirketin misyonunda zaten yer alıyordu. Çevre, sürdürülebilirlik, bütün bunları biz daha moda olmadan mantık olduğu için, gerekli olduğu için, sıhhatli bir büyümeye gerekli olduğu için zaten bize bunlar yabancı nosyonlar, fikirler değildi. Biz zaten o yolda yürüyorduk. Sadece dünyada adı kondu. Daha ön plana çıktı. Adı kondu aslında veya raporlar halinde çıkmaya başladı. Yani bizim için bunlara ayak uydurmak hiç zor olmadı. Çünkü zaten ana prensiplerimiz bunun üstüne kurulu. Kadın konusunda da gittikçe daha iyi bir orana varıyoruz. Hele şimdi tarıma girerek %20'lerin üstüne çıktı. Yani şirketler topluluğu genelinde kadın çalışan. Holding'de de zaten %35'leri geçiyor. Onun için yönetim kurulunda da 3 hanımız, daha evvel 4'tük ama tekrar o oranı yakalayacağız. Çok önemsiyoruz. Artık herkes de bunun farkına varmış durumda. Sapanca'da biz yapıyoruz senelik toplantımızı. Orada üst kademe bir araya geliyoruz. Orada bir soru sordum ben bütün yönetici takıma. Acaba yaptığınız işi bir kadının yapamayacağını düşünen var mı diye sordum. Bir parmak dahi kalkmadı. Yani bu ne demek? Her insanın yaptığı işi, her erkeğin yaptığı işi bir kadın da yapabilir ve bunda herkes hemfikir. Onun için biz artık burada pozitif ayrıştırmaya gitmemiz lazım. Aynı işi yapan, aynı yeteneklere sahip kadın ve erkek olduğunda bir süre daha bir kadın seçmek durumundayız diye düşünüyorum iş dünyasında. Eğer geçen gün Bakanımız Mehmet Şimşek'in dediği gibi kadın potansiyeli yeterli kullanılmıyor ve ekonomide yeteri kadar yer almıyor. Kendisi de bunu gündeme getirdi.
Bunun farkındayız ama yol alsak da hala istenilen seviyede değil.
Bir farkındayız ama gereken o yolu açacak şeyleri yeteri kadar yapmıyoruz. En basitinden her mahalleye bir kreş. Yani kadın çalışan bugün kendi hayatı kolaylaşmazsa başka yeri düşünemez. Önce evi toparlamalı, çocukları Emin ellere bırakmalı. Yoksa ne fabrika ne ofise gidebilir. Bu çok önemli. Kadının hayatını kolaylaştırmazsanız, normalleştirmezseniz, önemsemezseniz onu istihdama da katamazsınız. Böyle bir şey olamaz.
Evet, çok önemliydi o normalleştirme aslında kavramı çok önemli.
Evet.
Yani bu bir ayrıcalık olarak değil.
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
Hep hani altı çizilir ya pozitif ayrımcılık lafının da. Hani kimse aslında kadınlar da pozitif ayrımcılık istemiyor ki bizim ülkemizde şu an şart olduğu için belki sık sık dile getiriyoruz.
Bir yere gelelim, ondan sonra hiç böyle bir şey istemeyeceğiz.
Değil mi?
Hiç öyle bir sorunumuz yok ama o kadar eksideyiz ki önce eşitlenmeli, sonra beraber koşarız.
Evet.
Çok aşağıdayız.
Evet, o yüzden maalesef kullanıyoruz bu kavramı.
Evet. Evet.
Peki yönetimde kadın noktasında Sermaye Piyasaları Birliği'nin kongresinde birlikteydik. O gün Sayın Karagöz'le, Pamir Karagöz'le altını çizdi. Bununla ilgili bir çalışma yapılıyor. Halka açık değil mi? Şirketlerde bir düzenleme olacağından da söz etmişti. Mesela bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Avrupa'nın çok gerisindeyiz değil mi bu noktada?
Yani çok niyet, çok iyi falan ama yaptırım getirmek lazım. Her konuda olduğu gibi. Yani ne yazık ki önce bunu böyle olacak yaptırımını getirmek lazım.
Bir kuralının olması gerekiyor yani.
Bir kuralı, bir yasası, bir şeyi olması lazım. Yoksa bu keyfi olunca olmuyor. Olmuyor. Keyfi olunca olmuyor. Halbuki öyle bir havuz ki bol bol var. Ben yönetim kurulunda kadın mentorlarındanım. Yani niye bana geldin diyorum. Sen benden o kadar daha iyisin ki <laughs> diyorum. Yani öyle kadınlarla dolu. O kadar büyük bir havuz orası ve hazır, yani vermeye de hazır. Bütün bilgisini, bütün yeteneğini, bütün dünya şirketlerinde olan kadınlarımız o kadar çok var ki. Dünya standardında bu kadınlar. Yani şeye benzetiyorum bunu. 50 sene evvel güneşi, rüzgarı kullanmıyorduk ve o orada duran bir enerjiydi. Aa, haberimiz yoktu. Kadın da öyle. Kadın duruyor orada. Kullanan kim o enerjiyi? Yazık. Verimlilik hastası olduğum için yazık ve üzülüyorum. Çünkü böyle bir potansiyel var, böyle bir kaynak var ve sen ona arkanı dönüyorsun. Bakmıyorsun oradaki potansiyele. Yani uçurur bu ülkeyi. Bir kadın potansiyelini biz bilinçli bir şekilde gayet güzel planlayarak ve oradaki yapılması gereken şeyleri yaparak, normalleştirerek, kolaylaştırarak o kişilerin hayatını çok güzel bir dengeye çok hızlı gelebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi özellikle kendi gözlerimle gördüğüm için de izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Yani çok seviliyorsunuz kadınlar tarafından. Hatta bir hani fan club'ınız var. Hani siz nereye, onlar oraya. Yani sizden özellikle nasıl besleniyorlar? Bunu da aslında bize anlatın lütfen. Özellikle siz onlardan nasıl besleniyorsunuz? Neler alıyorsunuz? Onlara neler katıyorsunuz? Kadınlara neler anlatmak istersiniz? 2025 kadınların yılı olur mu? Ne dersiniz?
Olsun. Artık olsun. Her sene o sene diye bakıyoruz ama ben hiç ümidimi kaybetmiyorum Şafak Hanım ve ben hiç çizgimden taviz vermedim. 26 yaşında Amerika'dan döndüm. O günden beri kadının ekonomik bağımsızlığı en önemli şeydir derim. Hiç o çizgiden şaşmadım. Sizlerin para kazanması, bizlerin paramız olması lazım. Yoksa para bir güç ne yazık ki. Karar verirken Allah korusun aile dağıldığında çocuklara bakmak vesaire, onlara girmeyelim ama paranın ne kadar gerekli ve ne kadar elzem olduğunu hepimiz bugünkü dünyada çok iyi biliyoruz. En üzücü şey kadınların meslek sahibi olup kendilerini böyle bir evlilik, işte çocuğuma iyi anne olacağım mitiyle kendilerini geri plana çekmeleri. Hayır, hayır, orada pes etmemeliyiz, dik durmalıyız ve hiç ondan taviz vermemeliyiz. Çocuklar da evde çalışan anneyi görünce daha saygı duyuyorlar. İki maaşın zaten girmesi lazım bugünkü dünyada evlere. İnanın çalışan kadın çok daha kendine güveni olan kadın, çok daha dik durabilen kadın ve çok daha saygı duyulan bir kadın oluyor. Ailede de. Çünkü o para getiriyor, o dışarıda bir hayatı da var, onun başka alternatifleri olabilir. Para size alternatif getirir. Ben bu yoldan değil, öbür yoldan da gidebilirim. Bağımsızlığını size hissettirir. Çok önemli bir şey bu. Çünkü hayat bugünkü dünyada o kadar çok değişikliklere gebe ki kulvar değiştirmek zorunda kalabilirsiniz. Meslek olsun, ülke olsun, şehir olsun, özel hayatınız olsun. Orada bu altın bileziğinizi hiç bırakmayacaksınız ve inatla ona sarılacaksınız diye düşünüyorum. Ben kız kardeş olarak görüyorum bütün kadınları, kendimden genç olanları, daha büyükler ablam. Ama birazcık dokunabildiysem kadının güçlenmesine, söz sahibi olmasına, potansiyelini hayata geçirmesine, bu benim hayattaki misyon, en önemli misyonum diyebilirim. Para kazanılıyor ama bu tip misyonlar size yaşam enerjisi ve yaşam nedeni veriyor. Ben oradayım ve bu misyonu hiç bırakmadım. Bırakmayı da düşünmüyorum. Belki mezar taşıma bir gün kadınlar için çok şey yaptı yazılabilir.
Çok tatlısınız. Şimdi ben anladığım bu ki en büyük motivasyonunuz sanırım, değil mi? Yani bir lider olarak da herhalde en büyük motivasyonunuz bu diye düşünüyorum Leyla Hanım.
Evet, evet, bir lider olarak öyle. Potansiyelin ortaya çıkması, verimlilik olması, eşitlik olması. Ben eşit ailelerin çok daha güzel bir Türkiye yapacağını düşünüyorum. Çok daha çağdaş, çok daha çağdaş en güzel kelimesi güzel aileler, dengeli aileler bizim ülkemizi çok daha güzel bir yer yapabilir. Zaten güzel ama manevi olarak da insan topluluğu olarak da çok güzel bir yere getirebilir diye düşünüyorum.
O kadar kıymetli ki duygunun böyle karşıya geçmesi, karşılıklı böyle dolu dolu gözlerle konuşabilmek çok kıymetli. Umarım izleyicilerimize de geçmiştir. Şimdi birkaç dakikamız var. Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Burada özellikle siz altını çizdiniz zaten. Kadınların ilk başta yapması gereken maddi gücünü sağlaması, kendi ayakları üzerinde durması. Şimdi sosyal medyaya şöyle tarıyorum, yılın sonuna geldik. Birçok işte önüme video çıkıyor. To do listler, yapılacaklar listesi tik atılıyor. Sizin 2025 için böyle bir listeniz var mı?
Var tabii. Daha fazla sivil toplumla ilgilenmek, daha az Alarko ve Alvimedica'da sorumluluklarımı taşımak, onları üçüncü nesle devretmek ve çok daha fazla kadının hayatına dokunabilmek, onlara mentorluk yapabilmek. Ama zaten benim ümidim kız çocuğu olan babalarda. Ben onlardan çok, ilk grupta onlardan ümitliyim. Yani biliyorsunuz eş sevgisinden başka bir sevgi, evlada duyulan bir sevgi ve kızlarını korumak isteyen ve onların sağlam, onlar, babaları gittikten sonra da hayatta sağlam durmalarını isteyen babalardan çok ümitliyim. Onların en azından bu terbiyeyi, bu meslek sahibi olmalarını, para sahibi olmalarını aşılayacaklarını düşünüyorum. Ümitliyim. 2025'ten de çok ümitliyim. İnşallah güzel bir sene olacak diyoruz. Her zaman ümitliyiz. Hiçbir zaman pes etmiyoruz. Hep sürprizlere açığız. Zaten hayat onun için güzel. Sürpriz dolu.
<laughs> Leyla Alaton, çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, bize eşlik ettiğiniz için. Süremizin de sonuna geldik. Tekrar teşekkürler değerli izleyenler. İş Dünyası'nda efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Leyla Alaton bizlere eşlik etti. Şimdi veda vakti. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.